Merhaba sevgili izleyenlerimiz, sizler için bugün sokaklara döküldük ve vatandaşlarımıza soruyoruz. İki saat sonra öleceğini bilseniz ilk işiniz ne yapmak olurdu? İki saat sonra öleceğini bilseniz ilk işiniz ne yapmak olurdu?
Borcum varsa borcumu, harcımı çelik çocuğuma söylerim. Başka ne yapacağım ki? İki saat sonra, iki saat, iki saat zamanında bir şeyler yapabilirsen başka bir yapacağım bir şey yok bence. Başka ne yaparım?
Ne yapardınız?
Vallahi Allah bilir tabii, ilk defa zemini hazırlamak lazımdı. Öleceğini bilse adam iki saatte Allah bilir gerçi de sağa sola hesabı yapıp çocuklara şey yapmak da gerekiyor.
İki saat sonra öleceğini bilsen ilk işin ne yapmak olurdu?
Ee, ilk işim sevdiklerimle vedalaşmak olurdu. Onlarla vakit geçirirdim.
Peygamberimizin şeyi vardı, vasiyeti. En son ağaç dikin diye ifadesi var. Bizim de yapacağımız bir şey yok. Elinizde ağaç varsa dikeceğiz.
Ben zaten öleceğim. Salavat getiririm.
İyi milletin helallaşmak olurdu. Köye kaçamasın da. Salavat götürdük. Başka bir yapacak halim yok da.
Ee, iki saat sonra öleceğinizi bilseniz ilk işiniz ne yapmak olurdu?
Soru olur mu? Öyle olsa adam çatlar ya, <laughs> Allah aşkına.
İki saat sonra öleceğini bilsen ilk işin ne yapmak olurdu?
Helvamı kavururum. Helvamı kavururum. Helvamı kavururum.
Güzel bir cevap. Teşekkür ederim.
İki saat önce öleceğimi bilsem ne yapardım? Allah'tan her şey. Bugün varız, yarın yokuz. Bir saniye vakit geldiğinde Rabbim ne derse o olur. Onun haricinde geri kalanlara Allah sağlık sıhhat versin.